Arkadaşlar selamlar, ben Murat Hoca. otuz dokuz günde K P S S A G S Coğrafya konu anlatım derslerimizde bu dersimizde Türkiye'de yerleşme konusuna değineceğiz. Derse başlamadan önce destek olmak adına kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Hazırsınız, dersimize geçelim. Yerleşme konusundan da her sene bir soru minimum geliyor. Bazı yıllarda iki soru da geldiği de oldu arkadaşlar. Hani garanti soru gelecek yerlerden bir tanesi. Hazırsanız başlayalım. İlk önce Anadolu'da ilk yerleşme alanlarına bir bakalım arkadaşlar. Önceki yıllardan buradan da soru gelmişti. Özellikle ilk yerleşme alanları ve bulunduğu kentler eşleştirmesi tarzında. Öncelikle Anadolu dünyanın en eski yerleşim alanlarından bir tanesi olmuştur dünyada. Bunun da temel sebeplerine baktığımız zaman kıtalar arasında merkezi bir konumda bulunması, yani coğrafi konumundan kaynaklı olarak kıtalar arasında merkezi bir konumda olması, orta kuşak ülkesi olmasından dolayı insan yaşamına uygun ılıman iklim koşullarının bulunması, verimli tarım arazilerinin bulunması, özellikle de yerleşik hayat tarımla birlikte başlamıştı. Yani tarıma uygun verimli toprakların olması, barınma açısından çok sayıda mağara bulunması, özellikle yerleşik hayattan önce Paleolitik dönemde insanlar avcılık, toplayıcılık yaparak hayatlarını sağlıyordu ve mağaralar gibi doğal oyuklarda barınıyorlardı. Bundan dolayı da ülkemizde de çok sayıda karstik mağara olduğu için bu mağaralar Paleolitik dönemde, yani yerleşik hayattan önceki dönemde insanların barınma alanını oluşturmuştur. Bunun yanında zengin su kaynaklarına sahip olması, özellikle dünyada ilk yerleşim alanları genel olarak büyük su kaynaklarının kenarlarında kurulmuştur. Yine kıtalar arasında ticaret yollarının Anadolu'dan geçmesi, Anadolu'da çok sayıda medeniyetin kurulmasına, yıkılmasına, farklı kültürlerin yaşamasına etkili olmuştur arkadaşlar. Peki Anadolu'daki ilk yerleşme alanları nereleri? Bir buna bakalım harita üzerinden. Arkadaşlar özellikle Paleolitik dönemde, yani insanların yerleşik hayata geçmeden önce yaşadığı dönem, yani avcılık, toplayıcılık yaptığı, göçebe olarak yaşadığı dönemlerde insanlar mağaralarda yaşamlarını sürdürüyorlardı. Mağaralar insanların doğal barınma alanlarını oluşturuyordu. Bu dönemde özellikle Akdeniz'deki karstik mağaralarımızdan Antalya'da Karain, Beldibi, Burdur'da Hacılar, İstanbul'da Yarımburgaz mağaraları, buraları yerleşik hayattan önce Paleolitik dönemde insanların barınma alanlarını oluşturmuştur buradaki mağaralar. Daha sonra Neolitik döneme geldiğimizde ise insanlar yerleşik hayata geçti. Tarıma başladı. Toprağı ekip dikmeye ve toprağı kullanarak ürün üretmeye başladı. Toprağa bağımlı hale geldi ve yerleşik hayat başladı. Anadolu'da bu dönemde Konya'da Çatalhöyük, daha sonra Kayseri'de Kültepe, Mersin'de Yumuktepe, Yozgat'ta Alişar, Çorum'da Hattuşa, Alacahöyük, Samsun'da İkiztepe, İzmir'de Limantepe, daha sonra Malatya'da Arslantepe, Diyarbakır'da Çayönü, Şanlıurfa'da Göbeklitepe insanların yerleşik hayata geçtikten sonra önemli yaşam alanlarını oluşturan kentlerin kurulduğu, köylerin kurulduğu yerlerdir. Anadolu'daki bu ilk yerleşme alanları özellikle kentlerle birlikte eşleştirme olarak bize önceki yıllar soruldu. Karain ve Beldibi mağaraları Antalya'da, Yarımburgaz mağarası İstanbul'da. Bunlar yerleşik hayattan önce, yani Paleolitik dönemde insanların barındığı mağaraları oluşturuyor arkadaşlar. Yine Burdur'da Hacılar mağarası da aynı şekilde. Konya'da Çatalhöyük, Diyarbakır'da Çayönü, Kayseri'de Kültepe, Çorum'da Alacahöyük ve Hattuşa, Yozgat'ta Alişar, Samsun'da İkiztepe, İzmir'de Limantepe, Mersin'de Yumuktepe, Malatya'da Arslantepe ve Şanlıurfa'da Göbeklitepe. Buraları insanların yerleşik hayatla birlikte önemli yerleşme alanlarını oluşturmuştur. Diyarbakır'da bulunan Çayönü Anadolu'daki ilk köy yerleşmesidir. Konya Çatalhöyük Anadolu'daki ilk şehir yerleşmesini oluşturur. Kayseri'deki Kültepe Anadolu'daki ilk ticaret kentidir arkadaşlar. Göbekli Tepe ise dünyanın ilk inanç kenti ve ilk medeniyetin kurulduğu yerdir Şanlıurfa'da. Göbekli Tepe önceki yıllarda da çok fazla soruldu. Turizm konusunda da yine çok karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Zaten Göbekli Tepe UNESCO Dünya Miras Listesi ile koruma altına alınmıştır. Yine aynı şekilde Hattuşaş Çorum'daki UNESCO Dünya Miras Listesi ile koruma altına alınmıştır. Konya Çatalhöyük yine UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bulunan önemli kültürel tarihi varlıklarımızdır arkadaşlar. Evet, Anadolu'daki ilk yerleşme alanlarından sonra şimdi Türkiye'de şehir yerleşmelerine bakalım. Şehir yerleşmesi genel olarak nüfusu on binin üzerindedir. Daha çok şehirlerde tarım dışı faaliyetler, yani sanayi, ticaret gibi faaliyetler ön plandadır. Tarım, hayvancılık daha çok kırsal kesimde gerçekleştirilir. Şehirlerde tarım dışı ekonomik faaliyetler ön plandadır. Şehirlerde meslek ve iş kolları fazladır arkadaşlar. Kamu binaları yoğun olarak bulunur. Hastane, sağlık ocağı, okul gibi birçok devlet kurumu yoğun bir şekilde şehirlerde bulunur. Evler daha çok betonarme yapılardan oluşur, modern yapılardan oluşur. Dikey ya da yatay olarak çok katlı binalardan oluşur. Eğitim, sağlık, sosyal ve kültürel alanlar gelişmiştir kentlerde. Kentleri nüfusuna göre ve fonksiyonlarına göre ikiye ayırabiliriz arkadaşlar sınıflandırma olarak. Nüfusuna göre şehirleri, nüfusu on bin ile yüz bin arasında bulunan şehirleri küçük kent olarak sınıflandırırız. Örneğin Bayburt, Tunceli, Ardahan nüfusu yüz bine kadar olduğu için küçük kent sınıflandırmasına yer alır. Orta büyüklükteki kentler nüfusu yüz bin ile beş yüz bin arasındadır. Iğdır, Yalova, Amasya gibi kentler. Büyük kentler beş yüz bin ile bir milyon arasında nüfusu sahiptir. Zonguldak, Trabzon, Eskişehir gibi. Metropoliten kent nüfusu bir milyondan fazla olan kenti ifade eder. Ankara, İzmir, Bursa gibi. Antalya'yı da örnek verebiliriz buraya. Mega kent ise nüfusu on milyondan fazla olan kenti ifade eder. Ülkemizde nüfusu on milyondan fazla olan tek kentimiz İstanbul'dur. İstanbul mega kenti örnektir. Ülkemizde şehir yerleşmelerinin yoğunluğuna baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bakın, İstanbul ve çevresi, yani Marmara Denizi çevresinde yoğun bir şehirleşme olduğunu görmekteyiz. İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Bursa, Tekirdağ gibi nüfusu oldukça fazla olan kentler var. Yine kıyı Ege kesimi, özellikle İzmir, Aydın, Manisa gibi. Daha sonra Akdeniz'de Antalya çevresi, daha sonra Mersin, Adana, Hatay çevresi, hatta Gaziantep'i de burada alabiliriz. Bu, ke- bu kesim de yine yoğun şehir yerleşmesine sahiptir. Daha sonra Konya, Ankara ve çevresi, daha sonra şöyle Doğu Karadeniz kıyıları yoğun bir yerleşmeye, şehirleşmeye sahiptir. Daha sonra Güneydoğu'ya geldiğimiz zaman Şanlıurfa, Diyarbakır çevreleri, buraları da yine yoğun şehir yerleşmelerine sahiptir. Evet, şehirleri bir de fonksiyonlarına göre ayırabiliriz arkadaşlar. Fonksiyon dediğimizde bir kenti ön plana çıkaran ekonomik faaliyettir. Yani kimi kentler sanayiyle ön plana çıkmıştır, kimisi madencilikle, kimisi turizmle, kimisi tarımla. Yine buradan da bize önceki yıllarda sorular geldi. Şimdi sanayi şehirlerine nereleri örnek verebiliriz? Zonguldak'a örnek verebiliriz. Zonguldak'ta ne vardı? Demir çelik fabrikası vardı değil mi? Termik santral var. Karabük'te yine demir çelik fabrikası var. Bu kentlerimiz sanayiyle ön plana çıkmıştır. İzmir yine Ege'de sanayileşmenin yoğun olduğu kentlerimizden. Batman petrol rafinerisinden dolayı, petrol işleme sanayisinden dolayı petrole dayalı sanayi kenti olarak ön plana çıkmıştır. Bursa özellikle otomotiv sanayisiyle ön plana çıkmıştır. İstanbul Türkiye'de sanayinin merkezi durumunda. Gaziantep Güneydoğu'da sanayileşmenin ön planda olduğu geliştiği kentlerimizden. İzmit yine aynı şekilde Türkiye'de sanayinin merkezi durumunda olan kentlerden. Kırıkkale özellikle burada petrol rafinerisinin olması, yani petrole dayalı sanayi kenti olarak örnek verebiliriz. Bunun yanında savunma sanayisine ait fabrikalar burada bulunuyor. İskenderun demir çelik fabrikasıyla ön plana çıkmıştır. Zonguldak Ereğli yine demir çelik fabrikasıyla ön plana çıkmıştır. Sanayi kentlerine tipik örnek olarak bu kentlerimizi verebiliriz örnek olarak. Liman kentleri, deniz kıyısında bulunan İstanbul, İzmit, İzmir, Samsun, İskenderun, Zonguldak, Trabzon, Mersin, Antalya bu kentlerimiz liman kentlerine örnektir. Türkiye'de gelişmiş büyük limanlara sahiptir. Turizm şehirleri özellikle Akdeniz, Ege kıyısında bulunan Antalya, Muğla, İzmir, Aydın, daha sonra Balıkesir bu illerimize ait ilçeler, deniz kıyısında bulunan ilçeler turizm kenti olarak sınıflandırılabilir. Örneğin Antalya'da Alanya, Kaş, Finike, daha sonra Muğla'da Datça, Bodrum, Marmaris, Fethiye, Aydın'da Kuşadası, Didim, İzmir'de Çeşme, daha sonra Balıkesir'de Edremit, Erdek, Ayvalık bu kentlerimiz turizm kentlerine örnek. Ticaret kentleri özellikle ulaşımın geliştiği merkezi durumda olan kentler ticaretle de ön plana çıkmıştır. İstanbul, Samsun, Mersin, Diyarbakır, Bursa, Mersin, Kayseri, İzmir, Adana, Erzurum bu kentlerimiz ticaret kenti olarak ön plandadır. Ulaşım şehirleri yine ÖSYM'nin en fazla sorduğu soru kalıplarından, özellikle kara ve demiryolu açısından kavşak noktada olan kentlerimiz ulaşım şehirleri olarak ön plana çıkar. Ulaşım kentlerinin en tipi Afyonkarahisar'dır. Çok fazla sorulmuştur arkadaşlar. Özellikle hem kara hem de demiryolu açısından kavşak bir noktada bulunur. Daha sonra Eskişehir, Ankara, Konya, Gaziantep bu kentlerimizde ulaşım kentlerine örnek. Madencilik kentleri Zonguldak, özellikle taş kömür yataklarının olduğu kentimiz. Batman petrol çıkarımı yapıyor. Manisa Soma, linyit çıkarımı, Artvin Murgul bakır yataklarının olduğu yerler. Bu maden çıkarımının yapıldığı kentlerimiz madencilik kentleri olarak geçer arkadaşlar. Madencilik faaliyetleriyle ön plana çıkmıştır. Yine Kütahya, Tavşanlı gibi yine madencilik kentine örnek olarak verebiliriz. İdari şehir, idari şehir denince başkent aklımıza gelecek. Türkiye'nin başkenti Ankara. Kültürel şehirler özellikle Eskişehir, İstanbul, Ankara bunları örnek verebiliriz. Kültürel eğitim şehri olarak. Askeri şehirler içerisinde büyük bir askeri birliğin bulunduğu kentler. Örneğin Çorlu, Tekirdağ'a bağlı, Sarıkamış, Kars'a bağlı askeri kentlere örnek verilebilir. Tarım kentleri özellikle sanayiyle, madencilikle ya da ulaşımla çok fazla ön plana çıkamamış geri kalan bütün kentlerimiz tarım şehirlerine örnektir arkadaşlar. Rize, Ordu, Giresun, Ağrı, Hakkari, Erzincan, Kırşehir, Nevşehir, Niğde, Yozgat, Tunceli, Ardahan, Bayburt. Bu kentlerimiz hani böyle turizmle, sanayiyle, madencilikle ön plana çıkamadığı için tarım şehirleri içerisinde yer alır. Türkiye'deki yerleşmeyi bir de idari birimler olarak inceleyelim arkadaşlar. Özellikle Türkiye'de idari birimler nelerdir? İl yönetimi var. İller valiler tarafından yönetilir. Daha sonra ilçeler var. İllere bağlı. İlçeler kaymakamlar tarafından yönetilir. Mahalle ve köy yönetimi var. Mahalle ve köyler muhtar tarafından yönetilir. Ülkemizde en küçük idari yönetim birimi nedir? Köylerdir arkadaşlar. Muhtar tarafından yönetilir. Yerel yönetimler vardır. Yerel yönetimlerden kastımız da belediyeler, daha sonra il özel idareler, mahalle ve köyler. Bunlar da yerel yönetimler olarak isimlendirilir. Ülkemizde yerel yönetim birimleri dediğimiz gibi il özel idareleri, belediyeler ve köylerdir. Yerel yönetimler yerleşim yerinde yaşayan seçmenler tarafından seçilir. Yani seçimle iş başına gelir. Ülkemizde özellikle nüfusu yedi yüz elli binden fazla olan iller büyükşehir statüsündedir. Türkiye'de otuz tane büyükşehir belediyesi bulunmaktadır. Bu büyükşehir statüsüne sahip olan kentler iki defa soruldu arkadaşlar. Hem iki bin yirmi dört Ortaöğretim K P S S'de hem de iki bin yirmi beş lisans K P S S'de büyükşehir statüsüne sahip olan kentler soruldu. Yani burada bizim için büyükşehire sahip olan kentler önemli. Peki büyükşehir statüsünde olan kentlerimiz neler? Bakalım hemen. Böyle Marmara'dan başladığımız zaman İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Bursa, daha sonra Tekirdağ, Balıkesir. Bunlar büyükşehir statüsüne sahip. Ege'de Manisa, İzmir, Aydın, Denizli ve Muğla. Akdeniz'de Antalya, Mersin, Adana, Hatay, Kahramanmaraş kentlerimiz büyükşehir statüsüne sahip. Daha sonra İç Anadolu'da Konya, Ankara, Eskişehir ve Kayseri. Güneydoğu Anadolu'dan Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır. Doğu Anadolu'da Malatya, Van, Erzurum. Karadeniz'den ise Samsun, Ordu ve Trabzon büyükşehir statüsünde olan kentlerimizdir. Daha önce iki defa soruldu arkadaşlar büyükşehir, büyükşehir statüsünde olan kentlerimiz. Evet, bir de sakin şehir kavramına bakalım. Daha önce hiç soru gelmedi buradan. Sakin şehir veya yavaş şehir ya da City Slow. Sakin şehir bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İtalya'da ortaya çıkmış olan bir harekettir. Hızla küreselleşen, birbirine benzeyen, birbirinin aynısı olan şehirlere karşı gelişen bir harekettir. Burada amaç şehirlerin kendine özgü yaşamını, yapısını, mimarisini, gelenek göreneklerini, şehrin kendine has, otantik o yaşam şeklini korumaktır arkadaşlar. Ülkemizde ilk sakin şehir Seferihisar'dır. İzmir'in ilçesidir. iki bin dokuz yılında ülkemizin ilk sakin şehir unvanına sahip şehridir. İzmir Seferihisar arkadaşlar. Çanakkale'nin Gökçeada ilçesi ise dünyanın ilk sakin adasıdır. Karabük'ün ilçesi olan Safranbolu ise hem UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan hem de sakin şehir unvanına sahip olan tek kentimizdir. Safranbolu hem sakin şehir unvanına sahip hem de UNESCO Dünya Miras Listesi'yle koruma altına alınan bir yerdir. Bu özelliğiyle tektir. iki bin yirmi beş yılında sakin şehir unvanına sahip olan kentlerimiz Antalya'nın İbradi ve Denizli'nin Çameli ilçeleridir arkadaşlar. İzmir dünyanın ilk ve tek sakin metropolüdür arkadaşlar. Böyle bir özelliğe sahip. Peki diğer sakin şehirlerimiz nerelerde bulunuyor? Bir bahsedelim. Kırklareli'nin Vize ilçesi, daha sonra Tekirdağ'ın Şarköy ilçesi, Çanakkale Gökçeada, Bursa'nın İznik ilçesi, Bolu'nun Göynük ve Mudurnu ilçeleri, daha sonra Ankara'nın Güdül ilçesi, Karabük'ün Safranbolu, Kastamonu'nun Daday, Sinop'un Gerze ilçeleri, Ordu'nun Perşembe, Artvin'in Şavşat, Erzurum'un Uzundere, Erzincan'ın Kemaliye, Malatya'nın Arapgir, Şanlıurfa'nın Halfeti, Bitlis'in Ahlat, Isparta'nın Yalvaç ve Eğirdir, Antalya'da İbradi ve Finike, Denizli'de Çameli, Muğla'da Akyaka ve Köyceğiz, Aydın'da Yenipazar, İzmir'de Seferihisar ve Foça. Bunlar Ülkemizdeki sakin şehri unvanına sahip olan ilçelerdir. Evet, bir de Türkiye'de kırsal yerleşmelere, kır yerleşmelerine bakalım arkadaşlar. Kırsal yerleşmeler özellikle tarım, hayvancılık, ormancılık gibi birincil ekonomik faaliyetlerin, yani tarım sektörünün ön planda olduğu yerleşmelerdir. Nüfusu genel olarak on binin altındadır. Kapladığı alan dardır. Yani şehir yerleşmelerinin arazide kapladığı alan genişken kırsal yerleşmelerin kapladığı alan dardır. Mesken sayısı, yani ev sayısı ve evlerin kat sayısı daha azdır ve evlerde, meskenlerin yapımında daha çok doğal çevrede bulunan taş, toprak, ağaç gibi yapı malzemeleri kullanılır. Yani evlerin yapımında doğal çevrenin etkisi vardır. Genellikle göç verir, iş imkanları, sosyal kültürel hayat gelişmediği için. Devlet kurumlarının sayısı azdır. Bu tarz kurum ve kuruluşlar bazı yerlerde hiç yoktur. Yani okul ya da sağlık ocağı olmayan çok sayıda kırsal yerleşme bile var. Yerleşmelerde daha çok doğal çevrenin etkisi daha fazladır. Yani doğal çevrenin, iklimin ya da yer şekillerinin etkisine bağlı olarak, bu doğal çevre faktörüne bağlı olarak kırsal yerleşmeler dağınık olabiliyor, toplu yerleşmeler olabiliyor veya evlerin yapımında ahşap, taş veya toprak kullanılabiliyor arkadaşlar. Kırsal yerleşmeler büyüklüğüne göre üçe ayrılır. İlk önce kasabalar. Kasabalar nüfusu iki binden fazla, yirmi binden az olan yerleşmelerdir. Tarım, hayvancılık, bir de küçük çaplı sanayi ve ticaret olan yerleşmelerdir. Küçük çaplı sanayi de özellikle burada tarıma dayalı küçük atölyelerden oluşan sanayi tesisleridir. Kasabalar köy ile şehir arasında bir geçiş yerleşmesidir arkadaşlar. Köyler ise nüfusu iki binin altında olan yerleşmelerdir. Tarım ve hayvancılık ön plandadır. Toplu veya dağınık yerleşme şeklinde ortaya çıkabilir. Bazı köylerde balıkçılık, ormancılık ya da turizm faaliyetleri de ön plana çıkabilmektedir. Bir de köy altı yerleşmeleri var. Yani köyden küçük, idari olarak, bakın idari olarak bu yerleşmeler köye bağlıdır. Tamam, kendi başlarına bir idari statüleri yoktur. Köyden küçük olan, idari olarak köye bağlı olan yerleşmeler. Köyden küçük, idari olarak köye bağlı tek bir tane evden veya birkaç evden oluşan yerleşmelerdir. Köy altı yerleşmelerinde ana ekonomik faaliyet hayvancılık ve tarımdır. Bunlar da kendi içinde devamlı ve geçici olarak ikiye ayrılıyor. Devamlı köy yerleşmelerinde temel ekonomik faaliyet tarım, geçici köy altı yerleşmelerinde ise hayvancılıktır. Yani bunların geçici veya sürekli olarak ayrılmasının temel sebebi yapılan ekonomik faaliyettir arkadaşlar. Devamlı köy altı yerleşmelerinde tarım faaliyeti ön plandadır. Geçici köy altı yerleşmelerinde hayvancılık ön plandadır. Bunları detaylı olarak tek tek inceleyeceğiz. Evet, köyden küçük kırsal yerleşmeler, yani köy altı yerleşmeleri, köyün idari sınırları içinde yer alan, köye bağlı bulunan kırsal yerleşme türüdür. Bu yerleşmeler neden ortaya çıkmıştır? Yani köy altı yerleşmeleri, ona bakalım. Devlet arazilerinin toprağı olmayan ailelere verilmesi, arazinin engebeli olması, tarım arazilerinin yaşam alanlarına uzak olması, mera alanlarının sınırlı olması veya aileler arasında yaşanan anlaşmazlıklar gibi nedenlere bağlı olarak köyden ayrılan aileler ne yapıyor? Tarlasının olduğu yere ya da meraların olduğu yere bir tane evden başlayarak birkaç evden oluşan küçük köye bağlı köy altı yerleşmesi kurarak bu şekilde bunlar ortaya çıkmıştır. Yapılan ekonomik faaliyetlere göre bunlar geçici ya da sürekli yerleşme özelliği göstermektedir. Yani bunların geçici ya da sürekli olarak ayrılması temel sebebi yapılan ekonomik faaliyeti. Geçici yerleşmelerde hayvancılık, sürekli yerleşmelerde tarım ön plana çıkıyordu. Evet, öncelikle sürekli köy altı yerleşmeleriyle başlayalım. Sürekli köy altı yerleşmeleri arkadaşlar temel ekonomik faaliyet tarımdır. Bunu unutmayacağız. Peki sürekli köy altı yerleşmeleri nelerdir? Önce Mahalle ile başlayalım. Mahalle köy altı yerleşmeleri içerisindeki en büyük yerleşme birimidir. Bakın bunu sakın şehirlerdeki mahallelerle karıştırmayalım arkadaşlar. Şehirlerde bizim oturduğumuz mahallelerle karıştırmayalım. Bu mahalle kırsal yerleşme örneğidir. Köyden küçük olan, tamam mı? Yani köye bağlı idari olarak köyden küçük olan sürekli köy altı yerleşmesidir. Bunu kastediyor. Ve köy altı yerleşmeleri içerisinde en büyük yerleşme birimidir. Tarım ve hayvancılıkla uğraşan az sayıda ailenin oluşturduğu yerleşme birimidir. Ev sayısı beş ile otuz arasındadır. Daha çok biz Karadeniz'de bu yerleşme tipini görmekteyiz. Bunun yanında Marmara ve Ege'de de yine bu tür yerleşme birimleri karşımıza çıkar. Divan yerleşmeleri, divan yerleşmeleri burada önemli arkadaşlar. Yani soru gelirse böyle gelebilecek önemli yerlerden biri. Divan yerleşmeleri tamamen Batı Karadeniz'e özgü olan bir köy altı yerleşmesidir. Birkaç mahallenin birleşmesiyle oluşturulan yerleşmedir. Yani burada bakın mahalleden bahsettik ya. İşte Karadeniz'de bu tarz köy altı yerleşmesi olan birkaç mahallenin birleşerek oluşturduğu yerleşme birimine divan adı veriliyor. Ve burada temel ekonomik faaliyet başta tarım olmak üzere hayvancılıktır. Ülkemizde Sakarya, Kocaeli, Düzce, Bolu, Sinop gibi Batı Karadeniz kentlerinde karşımıza çıkar. Bu divan yerleşmesine dikkat edelim. Mezra ise bir ya da birkaç aileye ait olan yerleşmedir. Hayvancılık, bunun yanında küçük çaplı ekim dikim işleri yapılır. Bunlar geçici olarak kurulmuş olan yerleşmelerdi. Zamanla gelişerek sürekli yerleşim birimi haline almıştır. Ve ülkemizde daha çok Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yaygındır mezra yerleşmeleri. Çiftlik yerleşmeleri ise çiftlik yerleşmesi için geniş tarım arazileri gerekiyor arkadaşlar. Geniş tarım arazileri üzerinde kurulmuştur çiftlik yerleşmeleri. Bir ya da birkaç ev ile eklentilerden oluşan etrafı çevrili yerleşmelerdir. Tarım ve hayvancılık ön plandadır. Geniş tarım arazilerinin bulunduğu Trakya, Ege, Güney Marmara, yine İç Anadolu kesimi, Güneydoğu Anadolu kesimi buralarda karşımıza çıkar. Yani çiftlik yerleşmesi için geniş tarım arazileri gerekiyor. Evet, bir de geçici köyaltı yerleşmelerine bakalım. Geçici köyaltı yerleşmeleri de yılın sadece belirli zamanlarında kullanılan yerleşme birimidir arkadaşlar. İlk önce yayla ile başlayalım. Yayla ilkbahar başlarında çıkılan, yaz sonunda inilen yerleşmelerdir. Özellikle gür çayır bitki örtüsünün bulunduğu dağların orman üst sınırından sonra dağ çayırlarının başladığı yerlerde insanların hayvanlarını otlatmak amacıyla ilkbahar başlarında çıkıp yaz sonunda indiği yerleşmelerdir. Karadeniz yaylalarında hayvan otlatmak amacıyla yayla yerleşmeleri ortaya çıkmıştır. Akdeniz yaylalarında ise insanlar yazın Akdeniz'in o sıcak ve nemli havasından kaçmak, serinlemek amacıyla kullanılır. Son yıllarda yayla yerleşmeleri turizm amaçlı olarak da ön plana çıkmaya başlamıştır. Özellikle ülkemizde Akdeniz'de Toroslar ve Karadeniz'de Kuzey Anadolu dağlarında yayla yerleşmeleri yaygındır ve en çok görülen köyaltı yerleşmesidir arkadaşlar. Yani yayla denilince nereye bakacaksın? Doğu Karadeniz, daha sonra Toroslar, Batı Karadeniz, buralara bakacaksın. Yıldız çevresinde var mı? Trakya'da yok. Evet, bir de güzle yerleşmesi var. Güzle yerleşmesi de yaylalara çıkarken ve inilirken kullanılan yerleşmeler. Yani köyden yaylaya doğru çıkılırken arkadaşlar bu arada güzle yerleşmeleri var. Tamam, yayladan inilirken veya çıkılırken kullanılan yerleşmedir. Güzle yerleşmesi. Yine yaylaların bulunduğu Toroslar ve Kuzey Anadolu dağlarında yaygındır. Toroslar'da bu güzle yerleşmesine barla adı verilir. Oba yerleşmelerine bakalım. Oba yerleşmeleri göçebe yaşayan ailelerin çadırlarından oluşur.
Oba, göçebe yaşayan ailelerin çadırlarından oluşan yerleşmedir. Temel ekonomik faaliyet ne olacak burada? Hayvancılık olacak. Zaten geçici köy altı yerleşmelerinde ana ekonomik faaliyet nedir? Hayvancılıktır. Tarım yapan aileler geçici yerleşme biriminde yaşayabilir mi? Hayır. Tarımda toprağa yıl boyunca bağımlısın. Hayvancılıkta ise ot topluluğunun olduğu, suyun olduğu yere ne yapıyorsun? Mevsimlik olarak hayvanları götürüp orada besleyip geri getiriyorsun. Oba yerleşmeleri Toroslar'da, Canik Dağları'nda ve Doğu Anadolu'da karşımıza çıkar arkadaşlar. Özellikle Mersin, Antalya, Adana bu kesimdeki oba yerleşmeleri, daha sonra Samsun'da, Canik Dağları'nda oba yerleşmeleri, yani Doğu Anadolu'nun bazı yerlerinde oba yerleşmelerini görmekteyiz. Kom yerleşmesi ise yine temel ekonomik faaliyet hayvancılıktır. Yaz mevsiminde kullanılır ve kom yerleşmesi Doğu Anadolu'da yaygındır. Ağıl yerleşmesi küçükbaş hayvanlar için, bu küçükbaş hayvanların yaşadığı alan etrafı duvar veya çitlerle çevrilen yerleşmedir. Ağıl yerleşmesi İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yaygındır arkadaşlar. Dam yerleşmesi yine hayvancılığın ön planda olduğu bir yerleşmedir. Dam yerleşmesinde biz Gökçeada, Çanakkale'de, Göller Yöresi ve Ege'de yaygındır. Yani dam yerleşmesi ve kom yerleşmesi tamamen hayvancılığa bağlı olarak kurulmuş bir yerleşme birimidir. Dam yerleşmesi Batı Anadolu'da kullanılan isim, kom ise Doğu Anadolu'da kullanılan isimdir arkadaşlar. Dam yerleşmesini biz Göller Yöresi, Isparta, Burdur çevresi, Ege ve Çanakkale'de görürüz. Kom yerleşmesi yine aynı benzer özelliğe sahiptir. Komu ise Doğu Anadolu'da görmekteyiz. Ağıl ise küçükbaş hayvanlar için ortaya çıkmış olan yerleşme. Dalyan yerleşmesi ise daha çok deniz, göl ya da akarsu kenarlarında balık avlamak ya da üretmek amacıyla kurulmuş olan geçici yerleşmelerdir. Yani balıkçı barınakları kısacası. Ege ve Akdeniz kıyılarında yaygındır. Özellikle Muğla'da görülen bir yerleşme türüdür. Muğla'da bunun çok sayıda örneği vardır dalyan yerleşmelerinin. Evet, bir de kırsal yerleşmelerde mesken tiplerine bakalım. iki bin yirmi dört K P S S'de sorulmuştu arkadaşlar. Bir de bundan bahsedelim. Mesken dediğimiz arkadaşlar ev demektir. Evler, özellikle kırsal yerleşmelerde evlerin yapımında kullanılan malzemeleri ifade ediyor. Şimdi ülkemizde kırsal yerleşmelerde evlerin yapımında doğal çevrede bulunan malzemeler doğrudan kullanılıyor arkadaşlar. Bunlardan ahşap meskenler, ahşap meskenler özellikle orman örtüsünün yoğun olduğu alanlarda karşımıza çıkar. Yani nemli, yağışlı iklim bölgelerinde gördüğümüz kırsal yerleşme örneğidir ahşap meskenler. Ülkemizde de orman örtüsünün yoğun olduğu Karadeniz'de karşımıza çıkar. Yani biz Karadeniz'de, Doğu Karadeniz'de, Batı Karadeniz'de, Yıldız çevresinde bu ahşap meskenlerin örneğini görmekteyiz. Ahşap mesken denilince aklına orman, Karadeniz gelsin. Bir de Karadeniz'e özgü olan serender yerleşmeleri var. Serender yerleşmesi de genellikle yiyeceklerin saklanması, mısır kurutma işleminin gerçekleştirilmesi için kullanılmak maksadıyla yapılan ahşap yapılar yine Karadeniz'e özgüdür. Özellikle Karadeniz'de bu nemli havadan kaynaklı olarak bu serender yerleşmeleri ortaya çıkmıştır. Ekranda da fotoğrafını görüyorsunuz serender yerleşmesinin. Daha önce K P S S'de çok çok önceki yıllarda sorulmuştu. Serender yerleşmeleri yine Karadeniz'de ön plana çıkan bir mesken tipidir arkadaşlar. Gelelim kerpiç meskenlere. Kerpiç mesken denilince aklına toprak, saman gelsin. Tamam mı? Toprak, saman. Kerpiç meskenler de kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde görülür arkadaşlar. Özellikle burada kil oranı yüksek Toprakların samanla karıştırılarak kurutulması ve kerpiç adı verilen malzeme elde edilir. Bu şekilde evler yapılır. Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu'da kerpiç meskenler yaygındır. Çünkü burada yağış miktarı az, toprak yıkanmamış, toprak kuru. Buna bağlı olarak da burada toprak samanla karıştırılarak kerpiçten evler yapılıyor. Özellikle Şanlıurfa'daki geleneksel Harran evleri bunun en güzel örneğidir. Kerpiç meskenleri. Evet, bir de taş meskenlere bakalım arkadaşlar. Taş meskenler de özellikle kalker yani kireç taşı, bir de volkanik kökenli kayaçlar olan bazalt ya da tüf gibi kayaçların yaygın olduğu yerlerde karşımıza çıkar. Yani kireç taşları ve volkanik kayaçların olduğu yerlerde görürüz. O zaman biz taş meskenleri karstik bölgeler, bir de volkanik bölgelerde görür müyüz? Evet, görürüz. Karstik bölgelerde kireç taşlarından yapılmış evler, volkanik bölgelerde ise tüf ya da bazalt gibi volkanik kayaçlardan yapılmış evler, meskenler görmekteyiz. Akdeniz'de kalkerden yani kireç taşlarından yapılan taş meskenler ön plana çıkar. Örneğin Toroslar çevresi değil mi? Batı Toroslar çevreleri, buraları kalkerli arazi yapısına sahip olduğu için buradaki kırsal yerleşmelerde kalkerden yani kireç taşından yapılmış taş meskenler ön plana çıkar. İç Anadolu'da Kapadokya çevresinde burası volkanik arazi olduğu için burada volkanik tüf kayaçlarından yapılmış meskenler görmekteyiz. Erzurum Kars çevresi yine burası da volkanik araziydi. Burada da yine volkanik kökenli olan bazalt kayacından yapılmış olan taş meskenler görmekteyiz arkadaşlar. Bunun yanında Mardin'de nahit taşından yapılan taş evler de yine karşımıza çıkar. Bir de hımış meskenler var. Hımış meskenler de aslında geleneksel Osmanlı evleri dediğimiz evlerdir. Ahşap iskeletin boşlukları taş, kerpiç ya da tuğla ile doldurulmasıyla ortaya çıkan geleneksel mimari örneğidir. Yani ahşap, taş, kerpiç, tuğla gibi farklı malzemelerle ön plana çıkan böyle genellikle iki katlı olan o geleneksel Osmanlı evlerini ifade eder. Türkiye'de bunun farklı yerlerde çeşitli örnekleri vardır. Örneğin Karabük, Safranbolu, sonra Kütahya, Ankara Beypazarı, Amasya, Tokat, bu kentlerdeki geleneksel tarihi evler hımış meskenlere örnektir arkadaşlar. Evet, bir de yerleşmeleri dokusuna ve şekilsel özelliğine göre sınıflandırabiliriz. Toplu ve dağınık yerleşmeler olarak. Özellikle bu dağınık yerleşmeler arkadaşlar çok fazla soruldu K P S S'de. dört beş defa bu dağınık yerleşmelerden soru gelmişti. Şimdi toplu ve dağınık yerleşme nedir ondan bahsedeyim. Toplu yerleşmeler evlerin birbirine yakın olduğu yerleşme birimini ifade eder. Yani şuradaki fotoğrafa bakarsak kırsal yerleşmede evler birbirine oldukça yakın şekilde kurulmuş. Peki bu toplu yerleşmelerin oluşmasının sebepleri neler? Su kaynaklarının sınırlı olması. Özellikle su sıkıntısı varsa, su kaynağı yetersizse genellikle bu yerlerde suyun çıktığı o çeşme etrafında nedir? Evler birbirine yakın bir şekilde yapılır. Yer şekillerinin düz olması, yani düz arazi yapısına sahip olması burada evlerin hem birbirine yakın yapılmasını kolaylaştırmıştır. Ve özellikle kurak, yarı kurak yani karasal iklim bölgelerinde karşımıza çıkar toplu yerleşmeler. Türkiye'de İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu'nun özellikle kırsal yerleşmelerinde düz arazilerin olduğu yerlerde biz toplu yerleşme örneği görmekteyiz.
Dağınık yerleşmelere gelirsek evlerin birbirinden uzak ve mesafeli kurulduğu yerleşme tipidir arkadaşlar. Fotoğrafa bakarsak bakın burada bir dağlık alan, yamaç boyunca evler birbirinden oldukça uzakta değil mi köyde? Yani evler birbirinden oldukça uzakta, araziye dağılmış durumda. Peki neden dağınık dokulu yerleşme ortaya çıkmış? Su kaynaklarının ve yağışın fazla olması. Yani buralarda su kaynağı fazlaysa, yağış fazlaysa, su sıkıntısı yaşanmıyorsa dağınık yerleşme biriminin ortaya çıkmasında bu durum etkili. Bunun yanında yer şekillerinin engebeli olması. Mesela buradaki fotoğrafta baktığımız zaman engebeli, eğimli bir arazi yapısı görüyoruz. Haliyle burada toplu yerleşmenin ortaya çıkması çok zor değil mi? Evler birbirinden uzak. Tarım arazilerinin az ve parçalı olması, dağınık olması yine etkilidir. Herkes ne yapıyor? Tarlasının olduğu yere evini yapmış. Bu şekilde herkes birbirinden uzakta yaşamaya başlamış. Ülkemizde daha çok biz dağınık dokulu yerleşme örneğini Karadeniz'deki kırsal yerleşmelerde görmekteyiz arkadaşlar. Dağınık doku denilince Karadeniz aklımıza gelsin. Bir de şekilsel özelliklerine göre yerleşmeyi sınıflandırabiliriz. Çizgisel veya dairesel yerleşmeler. Çizgisel yerleşmeler özellikle deniz kıyısı, akarsu vadisi veya yol boyunca uzanan yerleşmelerdir. Bu yerleşmeler çizgisel bir hat boyunca uzanır. Örneğin dağların kıyıya paralel uzandığı Karadeniz kıyısında il, ilçe ve köyler genellikle çizgisel yerleşmeye örnektir. Özellikle Doğu Karadeniz kesiminde dağlar kıyıya paralel uzandığı için buradaki il, ilçe veya köyler olmuştur? Karadeniz kıyısı boyunca çizgisel şekilde sıralanmıştır. Bunun yanında dairesel yerleşme daire görünümündedir. Bu yerleşme tipi de özellikle geniş bir düzlüğün ortasında yer alır. Yerleşmenin merkezinde, şurası merkez kesim, okul, cami gibi birimlerin olduğu bir merkez bulunur. Düzlü arazilerde karşımıza çıkar. Köye birkaç farklı yerden giriş vardır. Dairesel yerleşmelerin tipik örneği ülkemizde Aydın Atça'dır arkadaşlar. Aydın Atça dairesel yerleşmenin tipik örneğine sahiptir. Evet arkadaşlar, Türkiye'deki yerleşme konusunu burada tamamladık. Bir sonraki dersimizde Türkiye'nin ekonomik coğrafyasına, tarım konusuna giriş yapacağız. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.